Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yeni bir video ile birlikteyiz. Anne bebek serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok hastalığın ana kaynağında hamilelik dönemi var. Anne adayının yedikleri, içtikleri, kullandığı kişisel bakım ürünleri, genel temizlik ürünleri anneyi etkilediği gibi bebeği de etkilemekte. Çünkü kişisel bakım ürünleri ve kişisel temizlik ürünleri, genel temizlik ürünleri de deri yoluyla vücuda çok hızlı şekilde nüfus ettiği için vücuda giren her şeyle bebeğe anında geçiş yapıyor. O nedenle anne adayının bu ürünlere de dikkat etmesi lazım. Kullandığı bütün ürünlerin doğal ürünler olmasına dikkat etmesi ve bu ürünleri tercih etmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de saç boyaları. Evet, hamilelik döneminde saç boyatılması pek tavsiye edilmez. Neden? Çünkü saç boyalarının içerisinde zararlı kimyasallar vardır. Zararlı kimyasallar olduğu için ve saç derisi de en emici bölge olduğu için, çok daha hızlı vücuda girdiği için buradan alınan, buraya sürülenler saç boyatılması tavsiye edilmez. İyi de anne adayının saçlarını kaybettiği, yani saçların zayıfladığı, saçların döküldüğü bir dönemdir ve anne adayının da hamilelik döneminde moralli olması gerekir. Saç boyamak da kadınların moralini yükselttiği için anne adayları gönül rahatlığı saçlarını boyayabilirler. Peki neyle boyayacaklar? Arkadaşlar 30 yıllık bir Türk firmamızın yine doğal saç boyaları var. Aynı şampuan gibi hiç kimseden yardım almadan anne adayı banyoya girip saçını aynı şampuanla yıkar gibi yıkayıp saçını boyar ve çıkar. Bu boyanın içerisinde PPD, resorsinol, amonyak yok. Yani saçta kuruluk yapmaz. Kokusundan anne adayı rahatsız olmaz. Saç diplerinde kaşıntı, pullanma vesaire yapmaz. O nedenle gönül rahatlığıyla hamileler bu saç boyalarını kullanabilirler ve moralli bir hamilelik dönemi geçirebilirler arkadaşlar. Önemli bir konu. Önemli bir konu. O nedenle bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşın. Neden bu konulara o kadar çok önem veriyoruz? Gerçekten işin kaynağına inmek lazım. Bizim birçok rahatsızlığımız videonun başında da söylediğim gibi hamilelik dönemiyle birlikte başlıyor. Biz bu dönemlerde titiz davranırsak eğer güzel bir nesil, sağlıklı bir nesil yetiştiririz. Sağlıklı bir nesil dünyaya getiririz. O nedenle bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşın arkadaşlar. Peki biz bu ürüne nereden ulaşacağız derseniz ben videonun altına satın alma linklerini bırakacağım. İletişim numaramı da bırakacağım. Ama bu videoyu benim gibi sizlerle paylaşan birçok arkadaşım daha çıkacak. O arkadaşlarıma da dönüş yaptığınızda onlar da size satın alma linklerini gönderecekler. İletişim numaralarını da bırakacaklar mutlaka. İstediğiniz zaman bana ve onlara dönüş yapıp danışmanlık alabilirsiniz bu konuda. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın diyorum. Sağlıklı ürünler kullanın.